Sayın değerli meclis üyeleri, 2025 Mayıs ayı toplantısına hoş geldiniz. Yeterli çoğunluk görülmüştür. Ondan dolayı ek önergeleriniz yoksa gündemlere geçeceğiz. Tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımıza yapılan saldırıyı şiddetle kınıyoruz. Tabii bundan birkaç gün önce ülkemizde gerçekten emeği olan, barış dediğin zaman her alanda bulunan, siyasi olarak tüm renkleri bir araya toplayan çok güzel insanı kaybettik. Ailesine başsağlığı, dostlarına da sabırlar diliyoruz. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Eğer ek önergeleriniz yoksa gündeme geçebiliriz.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, gündem harici önerge olmadığı görülmekle beraber gündemimizi teşkil eden maddelere geçiyoruz. Gündemimizin birinci maddesi belediyemizin 2024 mali yılı bütçe kesin hesabı ile ilgili hazırlanan Plan ve Bütçe Komisyon raporunun görüşülmesi. Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün 29.04.2025 tarih ve 22.028 sayılı yazısıyla Belediye Kanunu'nun 34. maddesi ve 64. maddeleriyle Mahalli İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliğin 40 ve 41. Maddelerine göre 2024 mali yılı kesin hesabının oluşturan cetveller 26.03.2025 tarihindeki encümen gündemine alınıp görüşülmüş, Mayıs 2025 tarihindeki meclis toplantısında görüşülüp karara bağlanması için Belediye Kanun 24. maddesine göre 07.04.2025 tarih ve 24 nolu kararla Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edilmiştir. 2024 mali yılı kesin hesap cetvelleri Plan Bütçe Komisyonu tarafından incelendikten sonra düzenlendikleri 25.04.2025 tarih ve 2025'e 2 sayılı raporu Belediyemiz Meclisi'ne sunulmuştur. Plan Bütçe Komisyonu tarafından hazırlanan 2024 mali yılı bütçe kesin hesabı ile ilgili rapor, Belediye Kanunu 18. maddesinin B bendine göre görüşülüp karara bağlanması hususunda gereğini arz ederim. Mehmet Begit, Belediye Başkanı. Başkan Bey'in resmi yazısının altına Plan Bütçe Komisyonu'nun sonuç kısmında komisyon teşkil eden üyeleri öncelikle okuyayım. Belediye Kanunu 18b maddesiyle Mahalli İdareler Bütçe Muhasebe Yönetmeliğin 40. maddelerine göre karar alınmak üzere 2024 yılı Birecik Belediye Meclisi kesin hesabı ve cetvelleri yönetim dönemi hesabı meclisin bilgisine arz olunur. Eyüp Timoçin Komisyon Başkanı, Mahmut Kuş Komisyon Başkan Vekili, Gökhan Arslan Komisyon Üyesi, Kamil Nazım Kankılıç Komisyon Üyesi, Mahmut Dirier Komisyon Üyesi.
Fonksiyonel bazda gelir ve giderleri tek tek okumam gerekiyor efendim. Zaten size gündem öncesinde de gönderildi. Aynı zamanda slaytta karşınızda da yansıda duruyor. Birinci sırada gelirleri okuyayım. Başkanım, daha önceki yıllarda yaptığımız gibi gelirin hepsini okuyup onu oylayalım. Sonra giderin hepsini okuyup o şekilde oylayalım. Daha önceki yıllarda bu şekilde yapmıştık. Yine uygun görürseniz aynı şekilde yapalım efendim.
Grup başkanları ne demek ister? Buyurun. Buyurun.
Tamam efendim. Birecik Belediyesi 2024 mali yılı gelir kesin hesabı özeti. Bütçe tahmini 75 milyon. 2024 yılı tahsilatı 15 milyon 890 bin 201.62 kuruş. Net tahsilat 13 milyon 560 bin 902.42 TL. Teşebbüs ve mülk gelirleri bütçe tahmini 110 milyon. 2024 tahsilatı 26 milyon 578 bin 486.30 kuruş. Net tahsilat 26 milyon 516 bin 486.30 kuruş. Alınan bağışlar ve yardımlar bütçe tahmini 26 milyon, 2024 tahsilatı 35 milyon 708 bin 506.76 kuruş. Net tahsilat 32 milyon 86 bin 570.06. Diğer gelirler kısmı İller Bankası'ndan gelen gelir diğer gelirler kısmına giriyor. Daha önceki yıllarda da meclis üyelerimiz sormuştu bunu. Açıklamak için arz ediyorum. İller Bankası gelirleri diğer gelirler bölümüne giriyor. Bütçe tahmini 263 milyon 360 bin lira. 2024 net yılı tahsilatı 288 milyon 679 bin 403.90 TL. Net tahsilat 269 milyon 308 bin 931 lira 70 kuruş. Toplam bütçe tahmini 2024 yılının 475 milyon, tahsilatı 3 milyon 366 milyon 856 bin 598 lira 58 kuruş, 25 milyon 381 bin 708 lira 05 kuruş ret ve iadeler. Net tahsilat 341 milyon 474 bin 890 lira 53 kuruş. 2024 yılının gelir kesin hesabını oylayalım efendim.
Kabul edenler, kabul etmeyenler, çekimser kalanlar kabul edilmiştir.
Hayırlı olsun efendim. Birecik Belediyesi 2024 Mali Yılı Gider Kesin Hesap Özeti. Personel gideri net bütçe ödeneği 112 milyon 920 bin 613 lira. Ödenen bütçe gideri 84 milyon 989 bin 978 lira 20 kuruş. Gerçekleşme oranı %75. SGK ve SGK devlet prim ve vergi giderleri 17 net bütçe ödeneği 17 milyon 644 bin 600 lira. Ödenen bütçe gideri 11 milyon 746 bin 192 lira 24 kuruş. Gerçekleşme oranı %67. Mal ve hizmet giderleri net bütçe ödeneği 307 milyon 100 bin 787 lira. Ödenen bütçe gideri 215 milyon 978 bin 912 lira 35 kuruş. Gerçekleşme oranı %70. Faiz giderleri net ödenek bütçe ödeneği 2 milyon 633 bin, ödenen bütçe 2 milyon 632 bin 171 lira 37 kuruş, gerçekleşme oranı %100. Cari transferler 4 milyon 201 bin, ödenen bütçe gideri 600 bin 27 lira 28 kuruş, gerçekleşme oranı %14. Sermaye giderleri bütçe ödeneği 21 milyon, ödenen 0, sermaye transferleri 0, yedek ödenek 9,5 milyon ödenek tahsis edildi fakat gider 0. Toplam 475 milyon bütçe ödeneği tahsis edildi. Net bütçe gideri 315 milyon 947 bin 282 lira 44 kuruş, bütçe gerçekleşme oranı %67. Birecik Belediyesi 2024 mali yılı bütçe gider kesin hesabının oylanmasını başkanım yapalım efendim.
Kabul edenler, kabul etmeyenler, çekimser kalanlar oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Hayırlı olsun efendim. Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, gündemimizin ikinci maddesini teşkil eden belediyemizin yürütmekte olduğu veya yürüteceği projeler, ulusal ve uluslararası işbirlikleri, kardeş şehir ilişkileriyle fon ve hibe başvuruları kapsamında yapılacak olan sözleşmeler, protokoller ve raporları belediyemiz adına imzalamak üzere belediye başkanına yetki verilmesi konusunun görüşülmesi. Konuyla ilgili olarak Belediyemiz Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü Proje Ofisi tarafından Belediye Meclisi'ne sunulan 30.04.2025 tarihi ve 22.068 sayılı yazıyı arz ediyorum. Belediye Meclisi'ne. Belediyemizin yürütmekte olduğu ve yürüteceği projeler, ulusal ve uluslararası işbirliği, kardeş şehir ilişkileriyle fon ve hibe başvuruları kapsamında yapılacak olan sözleşmeler, protokoller ve raporları belediyemiz adına imzalamak üzere belediye başkanına yetki verilmesi gerekmektedir. Bu yetki aşağıdaki işlemleri kapsayacaktır. Kardeş şehir ilişkilerin kurulması ve sürdürülmesi, bu kapsamda iyi niyet protokollerinin imzalanması, bakanlıklar, kalkınma ajansları, mahalli idareler, Türkiye Belediyeler Birliği, ulusal ve uluslararası fon sağlayıcı kurumlar, kamu kurumları, özel sektör temsilcileri, sivil toplum kuruluşları ile hibe proje başvuruları yapılması, Avrupa Birliği destekli projeler ve diğer uluslararası fonlarla ilgili başvurular, sözleşmeler, protokoller ve raporlar yapılması, bunlarla ilgili tüm belge ve yazışmaların imzalanması. Hukuki olarak 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun aşağıdaki maddeleri doğrultusunda Belediye Meclisi'nin onayına sunulmaktadır. Belediye Kanunu 18. maddesinin P bendi, yurt içindeki ve yurt dışındaki belediyelerle karşılıklı işbirliği yapılmasına, kardeş şehir ilişkileri kurulmasına karar vermek, belediye meclisinin görev ve pardon, belediyenin görev ve yetkileri, belediye meclisinin görev ve yetkileri, özür dilerim. 38. maddede de belediye başkanının görev ve yetkileri konusunun maddesinin G bendi kapsamında ise yetkili organların kararlarını almak şartıyla sözleşme imzalamak. 75. maddede ise belediyelerin kamu kurumları, mahalli idare birlikleri, üniversiteler ve sivil toplum kuruluşlarıyla ortak hizmet projeleri gerçekleştirebileceği ifade edilmektedir. Bu itibarla belediyemizin yürütmekte olduğu ve yürüteceği projelerin, sözleşmelerin, protokollerin ve raporlamaların etkin bir şekilde yürütülmesine olanak sağlayacak olan imza yetkisinin belediye başkanına verilmesi konusunun belediyemiz meclisinde görüşülerek karara bağlanması hususunda gereğini arz ederim. Mehmet Begit, Belediye Başkanı. Madde üzerinden söz almak isteyen Genel Başkanım, siz bir açıklama yapmak isterseniz efendim.
Evet. Şimdi bunu hızlı yapma sebebi amacımız mesela Büyükşehir'de bir ay gecikmeli başladık, önemli değil. Başka bakanlıklarda mesela Büyükşehir'de Fatma Hanım'la da görüştük. Proje oradan destek alabilmemiz için sadece hibe alımı için yetki istiyoruz. Tabii ki bu acil değil. İsterseniz önümüzdeki meclise yönlenebilir. Siz de bu arada çalışmış olursunuz. Yani yarın gittiğimiz zaman randevu istedik, bizi bekliyorlar. Gittiğimiz zaman oradan araç, kilit taşı, ekmek büfeleri gibi daha modern bir taleplerimiz olacak. Bunları oradan alabilmemiz için bizden protokol şartını koştular. Yani buna benzer yine siz de bakın, nasıl uygun çıkartmanız gereken maddeler varsa iyi detaylı bir şekilde inceleyin. Nasıl uygun görürseniz tabii ki takdir yine sizin.
Süreç öyle işliyor. Yani sadece hibe alımı için başka bir yetki istemiyoruz.
Neyse bunu oylamaya sunun. Yani çok zamanımız yok.
Yani önümüzdeki siz bilirsiniz, inceleyecek misiniz? Takdir sizin tabii ki.
Oylamaya sunun. Bizim zamanımız fazla yok.
Kabul edenler, kabul etmeyenler reddedilir. Hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun.